Evet arkadaşlar, kanalıma ve evime hoş geldiniz. Size bugün görseli güzel, yapımı çok kolay bir tatlı tarifi vereceğim. Padişah yastığı. Bu tatlıyı yapmaya başlayalım sizinle. Şimdi 4 tane yumurtamız var. Bunu biz kasemize alıyoruz. Yarım su bardağından birazcık fazla da toz şekerimiz var. Onu da ilave ediyoruz. Ve çırpmaya başlıyoruz. Bunu güzelce biraz köpürene kadar böyle karıştırıyoruz. Evet. Çırpmaya devam ediyoruz. Bunu isterseniz mikserde de çırpıp daha da hızlı işinizi ilerletebilirsiniz. Bunu köpürene kadar çırpacağız. Evet, bayağı çırptıktan daha sonra yarım su bardağı sütümüz var. İlave ediyoruz. Kabartma tozumuz var. Onu da ilave ettikten sonra birazcık karıştıralım. Ve 1,5 su bardağı unumuz var. Azar azar ilave edelim. Diğer kalan unumu da ekleyerek hamurumuzu güzelce çırpalım. Tatlımız görünümüyle yaş pasta gibi bir tatlı ama şerbetli bir tatlı. Gerçekten farklı bir tarif, güzel bir tarif. Sizin de denemenizi tavsiye edeceğim bir tarif. Eğer evinizde de tatlı yapmayı ve yemeği de seviyorsanız Evet, güzelce çırptık. Şimdi bunu kalıbımıza boşaltalım. Evet, şimdi kekimizi çırptık. Böyle bir kek kalıbımız var. Biz bunu daha kolay çıkarmak için kekimizi yağlı kağıt koyuyoruz altına. Güzelce sıkıştırdık. Kenar fazlalıklarını şöyle keserek alalım. Bunları alıyoruz. Şimdi kalıbımızda yaptığımız kekimizi, hamurunu ilave ediyoruz. Bunu 180 derece fırında 20-25 dakika pişiriyoruz. O sırada da biz arasının krem şantisini yapalım. Evet, şimdi tenceremize 2 su bardağı şekerimizi ve 2,5 su bardağı suyumuzu aldık. Şöyle biraz karıştıralım. Bunu şimdi ocağa alacağız. Kaynamaya başladıktan sonra altını kısıyoruz. 25 dakika kısık ateşte şerbetimizi kaynatıyoruz. Ben limonu son 10 dakika inmeye yakın koymayı tercih ediyorum. Başta koyduğumuz zaman biraz daha limon kokusu daha yoğun olduğu için o sizin tercihinize kalmış. Bir dilim de limon atıyoruz içine. Şimdi tenceremizi ocağa götürelim ve kaynamaya bırakalım. Evet arkadaşlar, şimdi kekimiz güzelce pişti. Böyle kalıptan rahatça çıkabilmesi için biz bakın kekimiz gayet güzel olmuş. Ayırıyoruz. Şöyle kalıbımıza şöyle kenara alalım. Şimdi kekimizi ikiye keseceğiz. Şurada kessek daha iyi olacak.
Evet, kekimizi güzelce keselim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi kekimizi iki parçaya böldük. Alt kısmını koyduk. Şimdi diğer kısmını da kolay dilimleyebilmek için ilk önce bunu da bir keselim. Servisimizi hazırlayalım. Evet. Aslında çok basit. Evet, biz bunu bir kenara alalım. Şimdi krem şantimizi yapmıştık. Dolapta da soğutmuştuk. Bunu ilk önce güzelce bir şerbetini dökelim. Şerbetimizi de kaynatmıştık. Şerbetimizi verelim. Her tarafını kaşıkla dökelim. Her tarafına geldiğine emin olmak için. Güzel şerbetini gayet iyi alsın diye. Evet. Güzelce şerbetledik. Şimdi daha sonra krem şantimizi bir su bardağı sütle köpürtmüştük. Köpük köpük olmuştu. Bunu da ekliyoruz. Güzelce kekimizin arasına yayıyoruz. Evet. Evet, şimdi diğer taraftaki kekimizi de şerbetleyelim. Burada böyle kolay şerbetini döküyoruz. Evet. Evet, şimdi şerbetlediğimiz kekimizi dizmeye başlıyoruz. Bu da şerbetlediğimiz için gayet güzel şerbetini de aldı.
Şimdi gelelim en sevdiğim bölüme, süsleme bölümüne. Evet. Hindistan cevizimizle buradaki güzellikleri kapatabiliriz. Şimdi Antep fıstığıyla da güzel güzel süslememize devam edelim. Evet arkadaşlar. Padişah yastığımız hazır. Şimdiden hepinize afiyet olsun diyorum. Görünümüyle güzel, tadıyla güzel. Yapması çok basit. Denemenizi tavsiye ederim. Kanalıma da abone olmanızı çok isterim.